Merhaba güzel hanımlar. Şimdi karşınızda bu gördüğünüz iplerle sizinle bir tavus kuşu e, motifi yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan renkler sırasıyla bir tane mor, bir tane e, yeşilin maviye bakan bir rengi e, ve böyle soğuk bir yeşil renk seçtim. Bunun biraz dağınık olduğuna bakmayın. E, bunu örerken zaten düzelecek. E, çünkü benim kızım bunları dağıttı. Ve üç numaralı bir tığ kullanacağız. Bir de makas bulundurmanızda fayda var. Şimdi başlayalım isterseniz. Motifin nasıl yapıldığını bir görelim. Çünkü bunun birkaç tane adımı var. Yani e, hepsi aynı şekilde örülmüyor. Mesela iç doldurması. Şimdi bunun için mor ipimizle başlıyoruz ve zincir çekerek dört tane zincir ile başlıyoruz. Yani bu bizim başlangıcımız olacak. Biz bunu saymıyoruz. Herkesin başlama şekli farklı. Şimdi iki, üç, dört tane yaptık. Ve ilk yaptığımız zincirin içine batıyoruz. Şu ilk yaptığımız zincirin içine batıp burada bir daire oluşturmaya çalışıyoruz. Ve buradan da geçirdik. Sonra bir tane zincir çekiyoruz. Ve şimdi şurada ufacık bir tane e, yuvamız oluştu. Bu yuvanın içine batacağız. İki tane sık iğne yapacağız. Bakın bu birincisi. Aynı yere batıp bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Sonra tığımızı ip alıyoruz ve yine aynı yere batıp bu sefer de tekli trabzan ya da yarım trabzan dedikleri bu işlemi yapıyoruz. Bir kez daha tığımıza ip alıp yine aynı yere batıyoruz. Bunlar da iki tane olacak. Sonra tığımıza yine ip aldık. Bu sefer ikili trabzan yapacağız. Aynı yere batıyoruz ve ikili trabzanlardan beş tane yapacağız. Yan yana. Bu bir oldu şimdi. İkincisini yapıyoruz. Sonra üçüncüsünü yaptık. İşte dördüncüsü.
Ve beşinci ikili trabzanımızı yaptık. Sonra burada bir kademe takip ettiğimiz için yine aynı şekilde bitirmeyi yapacağız. Yani tığımıza ip alıp yine aynı yere batıyoruz ve tekli trabzan yapıyoruz. Yine iki tane olacak yine bunlar. Diğer tarafta başladığımız gibi bir tane daha tekli trabzan yaptık. Şimdi de iki tane sık iğne yapıyoruz aynı yere. Şöyle ayırtalım yerini. Birazcık ittirmemiz gerekecek bazen iplerimizi. İşte bu da iki tane sık iğne ile bitirdik. Şimdi burada sayarsak şu şekilde on üç tane böyle zincire benzer e, görüntüleri saymamız lazım. Sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bakın on üç taneler. Şimdi bu on üçüncünün içine batıp sırayı birleştiriyoruz. Bir daha batacağım ve sırayı birleştirdim. Bir tane daha zincir çekip şimdi bakın istenen şu boyuttaki başlangıcımız gerçekleşti. Bakın üstü daha yüksek, altları daha minik oldu. Şimdi bunun üzerine yine bir kat daha e, yeşil renkli yapacağız. Sonra en üst kata da bir kez daha soğuk yeşilimizle örüp bizim motifimiz hazır olacak. Bu motifle isterseniz kendinize küpe yapabilirsiniz. Daha ince ipler kullanarak ya da farklı malzemelerle örerek aynı motifi. İsterseniz battaniye örebilirsiniz, hırka örebilirsiniz, yastık kılıfı, döşek yapabilirsiniz sandalyelerinize. Yani süs olarak başka yerlerde diğer nasıl diyeyim düz motiflerle de kullanabilirsiniz. Kare motifler olur mesela. Onların içine dikebilirsiniz. Çantalarınızı süsleyebilirsiniz. Yani kullanım amacı o kadar çok ki. Patilerinize koyabilirsiniz. Aklıma gelen şu anda taç olarak da kullanabilirsiniz. Birkaç tane e, tavus kuşu motifini birleştirerek. Yani sizin fantazinize kalmış bir şey aslında. İstediğiniz şekilde bu motifi e, her yere e, süs olarak uygulayabilirsiniz. Yeter ki hazırlama aşamalarını güzelce sindirelim ve örebilelim. Şimdi ikinci ipimize geçelim. İpimizi keselim.
Biraz uzuncana keselim. Ve şimdi yeşil ipimizi alalım. Şöyle başlangıcımızı yapalım. Şimdi bakın şurada ipimiz. Bu ipin arkasındaki sık iğneye batıyoruz. Şu arkaya. İpimizi taktık. İpimizi bir başlangıç yapalım. Şöyle ve biten yerin tam arkasına batıyoruz ve ipimizi buraya takıyoruz. Taktık. Bir tane zincir çekelim. Şimdi bakın ipimizin hemen şurada bir tane aralık var. Oraya basmıyoruz. Bir sonrakine batıyoruz ve buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra bakalım sonraki aralığa batıp bir tane sık iğne yapalım. Ve tığımıza ip alıp aynı yere bir daha batıyoruz. Bir tane de yarım trabzan yapıyoruz. Sonra sıradaki aralığa batıp bir tane yarım trabzan, sonra tığımıza ip alıp bir tane de ikili trabzan yapacağız buraya. Sonra aynı yere batıp buraya iki tane ikili trabzan yapacağız.
Sonra buraya batıp bir tane ikili trabzan, bir tane de üçlü trabzan. Şöyle üç kere de çıkardığımız bir trabzan. Ve şimdi tam ortaya denk gelen, bakın tam ortaya, motifin ortasına denk gelen yere de üç tane üçlü trabzan yapacağız. Şurası denk geldiği için buraya üç tane üçlü trabzan yapalım. iki, bu da üç. Ve şimdi bu motifimizin yarısı olduğu için diğer tarafa da yap, burada yaptığımız işlemlerin tam tersini yaparak aşağı doğru ineceğiz. Onlar nedir? Yine bir tane üçlü trabzan, sonra yanına bir tane ikili trabzan, sonra iki tane ikili trabzan olacak. Sonra bir tane ikili trabzan ve bir tane yarım trabzana iniyoruz. Sonra bir tane yarım trabzan, aynı yere bir kez daha batıyoruz. Bir tane de sık iğne ve iki tane tekli sık iğne yapacağız. Yani Bakın tam tamına nasıl geldi. Buraya da bir, bir tane daha sık iğne ve ana motifimizin bu önemli kısmı bitmiş oldu. Bakın şimdi başladığımız yere batıyoruz ve sırayı birleştirip burayı bitirmiş olduk. Şurada bir tane ipimiz kalmış. Küçücük lifimiz var. Onu da alalım. Bir tane zincir çekip şimdi burayı makasla keselim. İşte motifimizin önemli kısmı hazır. Şimdi bir sıra daha soğuk yeşille yapacağız. Burada da genelde sık iğne kullanacağız. Ama bazıları tekli, bazıları çift olacak. Şimdi isterseniz bakalım nasıl çift ve tek sık iğne yapacağız. Bu da bitirme işlemimiz olacak. Şimdi soğuk yeşilimizi aldık. Şurada bir başlangıç yapalım. Sonra yine bakın iplerimizin başladığı yerden son zin bir tane zincir atmıştık. Bu zincirin arkasındaki sık iğneye batıyoruz. Buraya bu yeşil rengimizi de takıyoruz. Sonra bakın hemen şu e, sık iğne yaptığımız, yani bitirme işlemini yaptığımız hemen şu aralığa batmıyoruz. Onu atlayıp bir sonrakine batıyoruz. Şöyle buraya bir tane sık iğne yapalım. Sonra diğer aralığa battığımızda buraya çift sık iğne yapacağız. Burada sadece sık iğne kullanacağımızı söylemiştim. Sonra iki tane tekli olacak bu sefer de. Sonra diğerine de batıyoruz tekli. Sonra çift yapıyoruz. Sonra bir tane sık iğne, buradan itibaren bir tane sık iğne, sonra çift sık iğne yapıyoruz.
Tek sık iğne ve çift sık iğne yapıyoruz. Şimdi bakın, şurada ortada tam üç tane üçlü trabzan yapmıştık. Şimdi burada da üç tane sık iğneyi yan yana yaparak, ama ondan önce bir tane sık iğne yapalım. Bir tane daha yanına, bir tane daha yanına. Sonra hatırlayalım. En son üç tane sık iğne yapmadan önce iki tane sık iğne yapmıştık. O yüzden burada nasıl adımlar yaptıysak burada da aynılarını tekrarlayarak bitireceğiz. O yüzden battık, çift sık iğne yapıyoruz. Sonra bir tane sık iğne yapıyoruz. Yine çift sık iğne yapıyoruz. Sonra bir sık iğne yapalım. Şimdi son dört tane, bakın şurada son dört tane sık iğne ile, yani zincir gibi görünen kısımda dört tane ol-, olmasını dikkat edin. Son dört tane kalan artık başlıyoruz. Buraya kadar, bakın buraya kadar bir tek sık iğne, çift sık iğne, bir tek sık iğne, bir e, çift sık iğne şeklinde bitirdik. Ondan sonra buraya geldiğimizde şimdi de iki tane arka arkaya tekli yapıyoruz sık iğnelerimizi. Bir tane çift yapacağız ve iki tane tekli sık iğne ile bitiriyoruz. Bakın. Ve şimdi başladığımız yere şuraya tepeye batarak sıramızı birleştiriyoruz ve motifimiz bitmiş oldu. Bir zincir çekip her zaman bir zincir çekerek bitirelim. Şimdi bakın sonuç bu.
Bence çok güzel oldu. Bunlardan istediğiniz renklerde deneyebilirsiniz. İstediğiniz yerlere süsleyebilirsiniz demiştim. Bu şekilde çok güzel bir örnek. İsterseniz bu adımları kafanız karışmasın diye bir kağıda yazabilirsiniz. Ve birer birer uygulayıp bu hale getirebilirsiniz. Şimdi benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda yine görüşmek üzere ama o zamana kadar da kendinize çok ama çok iyi bakın. Size kolay gelsin. Hoşça kalın.